Merhaba arkadaşlar, bugün size çok güzel bir video daha karşınızdayız. Bugün resim videosu çekeceğiz. Şimdi malzemelerimizi hemen açıklıyorum. Malzemelerimiz, boyalarımız, silgimiz. Tabi isterseniz silgi alabilirsiniz. O önemli değil. Ben yanımda bulunsun diye silgi de aldım. Silgi ve kalem. Evet, şimdi ilk önce böyle düz bir çizgi çizdik. Evet. Sonra altına da düz bir çizgi çiziyoruz. Böyle. Evet. Sonra birazcık altına da kısa bir çizgi çiziyoruz ama ortasına yapacaktım. Ben silgi kullanacağım. Siz ortasına yapabilirsiniz. Çünkü ortasına yapmamız daha doğru olabilir. Evet. Ortaya evet. Kısa bir çizgi yaptık. Şimdi ise yanlardan birleştireceğiz. Bunu siz önce de yapabilirdiniz. Ben önce yapmayı tercih etmedim. Evet. Şurasında küçük bir boşluk olmuş. Onu da bir sileyim. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci şeye başlayalım. Sonra da devam edelim. Sonra böyle yanlardan da bu arada ne çizeceğimizi söylemedim. O sürpriz olsun diye sonra söyleyebilirim. Evet, şimdi üçüncü kısma geçelim. Üçüncü kısma geçelim. Şimdi bunun birazcık yukarısına yuvarlak yuvarlak bir daire çizelim. Sizce bu nedir arkadaşlar? Tahminlerinizi duyar gibiyim. Şimdi böyle küçük noktalarla evet, böyle küçük noktalarla da yapabilirsiniz. Evet, şimdi çiçek yaprakları gibi şeyler oluşturacağız. Hemen yapalım.
Ben bu kadar yapabildim. Siz ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Hani ne resim konusunda demeye çalışıyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Çiçek. Evet arkadaşlar, yapraklarını da yaptık. Şimdi hemen vücudunu yapalım. Ama saksının biliyorsunuz. Şuradan başlıyoruz. Ve arkadaşlar ince yapıyoruz. Evet, tamam. Şöyle bir şey çizdik. Şimdi yapraklarını çiziyoruz. Şimdi yapraklarını çiziyoruz. Evet, sonra çiçeğimizin yapraklarına minik minik çizgiler çiziyoruz. Böyle. Bunlara bir şey deniyordu. Adlarını unuttum ama neyse. Evet, yavaş yavaş. Ben sizi bekliyorum. Birazcık zaman vereyim ben size. Evet, şimdi saksımızın ortasına tabii. Saksımızın ortasına iki tane yuvarlak ama birbirinden ayrı ama yaklaşık yuvarlak çiziyoruz. Evet. Hadi bakalım çizelim. Bunu birçoğunuz tahmin etmişizdir. Evet, şimdi ikinci yuvarlağımızı çizdikten sonra böyle gözler çiziyoruz. Evet arkadaşlar, şu an böyle gözler çizdik. Şimdi şuradan birazcık yuvarlak yapalım. Evet. Birazcık yuvarlak yapalım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi böyle bir burun ve Böyle şunları böyle bir ağız çiziyoruz. Bence çok güzel oldu. Gülen yüzlü bir saksımız oldu. Ve ayrıca şu an şimdi de dilini çiziyoruz. Bence oldu. Kulakları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben araya birazcık çizgi ekleyeceğim. Araya bir... Ah. Evet, şimdi <laughs> oldu. Bunu da aynısını yapalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da oldu. Şimdi onun bir yerde durması için hemen şuradan başlayarak böyle giden bir durma tahtası gibi bir şey çiziyoruz. Sonra artık bence boyamaya geçelim. Yapraklarını ve vücudunu ben bu tarz yeşil boyamayacağım ama tabii ki de hangi renk? Bu tarz bir yeşil de boyayacağım. Evet arkadaşlar, boyarken ara ara durduruyorum çok zaman kaybetmeyeyim diye. Şimdi ortasını da yani gözlerini gördüğünüz gibi mavi boyadık. Ama iki gözünün etrafını. Buralarını da yeşil boyadık. Şimdi sizin boyamanız için birkaç dakika bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an bunu turuncuya boyadım. Şimdi bunu da sarıya boyadım. Size birazcık zaman vereceğim. Hatta ben boyarken de boyayabilirsiniz. O da güzel olur. Zaten çok kısa. Bunu ve bunu boyayacaksınız. Birazcık zaman vereyim. Ben zaman verirken de boyayayım. Ama kırmızı renk alacağım. Kırmızı renki göremedim. Buradan bakacağım. Buradaymış, evet. Kırmızı renkte nerelere boyayacaktım? Buraları. Arasında boşluk. Evet. Evet. Şimdi bunları boyarken arkadaşlar ben vazgeçtim. Çünkü dili mor yapmaya karar verdim. Şimdi ağzının içini kırmızı boyayacağım. Şimdi morumu alıyorum. Morumu, şu moru alacağım. Şu moru tercih edeceğim. Evet, dilini mor yapayım. Yapraklarını da mor yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi yapraklarını hemen hızlıca boyuyorum. Arkadaşlar siz boyadınız mı hiç bilmiyorum. Evet. Böyle bir şey oluştu. Ama kulaklarını da turuncuya boyayacağım. Turuncu buradaydı. Evet arkadaşlar. Kalem kutum düştü ama olsun. Ben onu kaldırırım sonra. Evet. Böyle bir şey oluştu. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz bence çok güzel yaptım. Yani yaptık. Siz de yapıyorsanız like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve herkese göstermeyi de unutmayın. Bay bay.